Hadi bakalım. Aha, güzel yerden başlıyoruz. Boss nerede? Boss ta ortalarda ya. Ama baştaki... O direkt boss'u öldürmenin bir anlamı yok bu arada ya. Kutusundan da bir level atıyor ki şeyleri. Şu şeyleri, boostları. Bir level atacaksan ne anlamı var abi? Ben gidip 5 tane şey öldürürüm. 10 tane ev bassam 3 level'ını alıyorum zaten. Boss'u öldürmek bence çok gerekli değil bu oyunda. Ekstra bir o maçet gibi bir şey veriyor da onunla da ne yapılıyor bilmiyorum yani. Oyuncu öldürülmüyor, onu anladım. Şimdi şunu bir tavalayayım. Hop! Nasıl öldürdüm lan? Aa, molotof düşmedi. Lan heal yapan molotof düşecek diye ben öldürdüm onu. Tamam şimdi. Önce şu serumlarımızı bir basalım. Bir serum. Bir steroid. Bir serum daha. Sonra bu kapıyı açar yararım hocam. Alo. Alo. Tamam. Hadi bakalım. Güzel. Çok fazla 45 ACP var. Bize çanta lazım. Çanta niye bu kadar az oyunda acaba? Allah. Aha, çanta az dedi, güç verdi. Al gözün doysun dedi. Allah, oyuncu koşuyor sandım. Şunu atalım. Bunu alacağız, bunu alacağız. Boostlarımızı bir dolduralım. Pıt pıt pıt. Bir tane şey almamız lazım. 9 mm. Çünkü iki tane 45 ACP yaparsak net yetmez yani mermimiz. O yüzden bize bir adet Uzi olmaz. Uzi kötü. Bize bir adet şey lazım. Brrr, neydi la o silah? MP5K S bir şey. Bir çanta 3 daha peki. MP5. Give me that. Şunları extended da bulamıyorum ya. Bunları extended da bulsak güzel olur. Orada bize acil med lazım. Healing molly lazım. Okey, güzel. Ben bir Uzi alayım mı ya? Ben bir Uzi alayım ya bu arada. Çünkü mermi sıkıntısı çekeceğiz 45 ACP kullanırsak sürekli. Onu bizim VS'lerde kullanmamız lazım. 45 ACP VS'lerde çok omelli. Aha yelek buldum ilk defa. Ha, yelek değilmiş ki. Kask.
Oyuncu çıktı lan karşımıza. Hiç beklemiyordum. Bu MP'nin gücü adına dostum. Oha 3 yelek. Yuh. Brış, ah. Ah. <laughs> Tamam. Easy. Bas. Şu Uzi'ye extended bulursam MP5 yerine aslında Uzi de oynanabilir ama direkt içine girmem lazım bunu ateş etmek için rakibin. Oyuncular var ha. Niye healing money çıkmadı? Şunu alsak daha iyi. Aim açmıyoruz. Bu da kalabilir. Oo. Niçin? Ay! Ne yapıyorsunuz beyefendi? Tamam. Şunu attım, bunu aldım. Hemşire Aa! Hemşire hanım ne yapıyorsunuz acaba, ayıptır sorması. Bunun kullanım alanı yok bence burada. Boost'u fullüyorum ve koşmaya başlıyorum circle'a doğru. Aslında şuradaki oyuncuları vurabilirim ya. Neyim yoktu? Increase player temporarily. Ben bir 3 level set yapıyorum. Solumdakilerini vuruyorum. Ondan sonra da circle'a giriyorum. 3 level setle gireriz. 3 level setle bence yararız orayı ya. Bunları da basayım. En büyük korkum ikisinin arasında kalıp gaza ölmek. Korkudan mı öldü? PUBG'de hack açtım. Yeni videomuz. PUBG'de speed hack açtım. Tamam şimdi. Arkam da geldi.
Gel şimdi bu canı doldur anasını satayım. Hayır boss, hey kendine gel, tokatlarım seni burada, ibiğini koparırım. İşte bak mesela bir kere fight'a girdim, şeyim bitti, first aid'im. Gördün mü? Nasıl bir denge, nasıl bir düzenleme yapmak bu? Hiç yaparken beyninizi ya birazcık böyle şey, hani neler yaşanabilir, bu modda ne lazım olur diye bir düşünseler süper olur aslında ya. İşte o zaman bu oyun bir yerlere gelir. Ne gerekir bu modda? Baksana kimsede yok first aid. Ama healing çıktı, o çok iyi olacak şimdi. O healing bayağı işimize yarayacak. Ne oldu benim? Heh. Koşmuyordu da şimdi koşmaya başladı. Gaz öldü bu da. Circle'a girdiğim yerde kimse yoksa çok güzel olur. Çünkü orada hemen healing'i atarım. Canımızı bir fulleriz. Aman diyeyim, gahaya gafa attım. Orada yeleğim de kırıldı. Yeleğimiz yok. Tamam. Hocam healing değil mi? Elmayı at. Reloadlarımız tamam. Okey, bence yeterli bu can. Şimdi boostlar bitmeden bir takım daha wipe'layabilirsem çok güzel olur. Allah. Mutant da oynuyor bunlar. Biraz sıkıntılı olabilirler. Bu arada aim açamıyorsunuz. O kadar hızlı koşuyor ki karakter. Aim açınca aim alamıyorsun yani. Ne yapıyorsunuz ya? Ay senin aim gibi. O ne lan? Ha, sensörü var adamın. Nice. Çok iyi. Bu düz molotof mu ya? Aha, med var. Anti zombiye de gerek yok. E gördüm ki seni. Ama benim kaç tane şeyim var? Ondan değil. Kimdeydi lan, bunda mıydı? Ay baban gemüne ya. Ya bana şey lazım. Gerçi koşmaya yeter lan oraya kadar. Aha geliyorlar.
Aha. Bu arada DBS mantıklıymış. Adam bana sıkarken fark ettim ne kadar mantıklı olabileceğini. STR. Monster Hunter'ları boş ver. Manhunter. STR neydi lan? Reduce, tamam, okey. Hocam bize... Hey, neyin bunun mermisi? 9 milimetrelerin hepsini attık. Hocam sizi bir tık öldürmem lazım. Pıt pıt. Heh. Kaç para? Lan. Heh. Vitality aldık. Nice. Vitality çok omelli. Tamam. Şimdi bir de medi basarsam okeyiz. Kaç kilimiz var? Oha, 8 kilo aldık. Yarısını vurdum server'ın. Tamam, yarısını vurduk. Güzel. Şimdi painkiller'lara gerek yok. Bundan, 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 bundan lazım. Bundan lazım, bundan lazım. Let's go. Şimdi benim hızım yok. Hız ne yapacağız hızı? Aslında ben biraz farm mı yapsam ya? Şu gördüklerimizi vuralım abi. Bence şu an farm gerekiyor. Yap yap yap. Okey. Kaç oldu? 240. Abi farmlayamıyoruz ki, çok fazla. 500 çok. 2 seviye alabilirim. Ya da hıza çok gerek olacak mı ki ya? Olabilir ama ya. Hızlı koşmak eğlenceli oluyor. Bunları alamıyoruz. Nasıl alırız? Stun'a gerek yok. E.
Ha bitti. <laughs> Let's go! 15 kişilik oyunda bir de ben say 15 başladıysa sadece kaç kişi vuramadım? 4 kişi vuramadım oyunda. <laughs> Ben hala 4 kişi var sanıyordum lan oyunda. En son baktığımda 5'ti. Demek ki bu ikisi vurdu, onları çıktı oradan ve boss'u hiç öldürmedim ya. Sevgili YouTube, boss da şu. Yaklaşık 5 şarjörde öldürebiliyorsunuz. Ama çok verimli olmuyor öldürmek. Yani çok vuruyor. Onun vurduğu hasarı first aid'le geri tolere edebiliyorsun ama harcadığın first aid'e değmiyor. Ama şunu da öldürebiliyorsunuz yani. Hatta oyun izin verirse oraya kadar koşacağım lan. Şu boss'u daha yakından Üstünüze atlıyor ta oradan. Hatta sıksam atlar mı lan? Atlamıyor. Ne yapıyorsunuz lan deliler? Aha atladı. Hehe, boss'u da gördünüz, tamam. Hatta boss'u da öldürmedim lan bir tur. Ben boss'u öldür. Aha öldürdüm. Ha bak boss'u öldürmemiştim. Böyle öldürüyorsunuz. <laughs> İçinden de işte vitality attı. Self aid attı. Bir de ha şunu atıyor. Şu kılıcı atıyor da bir boka yaramıyor kılıç ya. Yani ben rakibe onunla vurdum. 3 tane vurmanız gerekiyor rakibe. <laughs> Çok güzel oldu lan finish'i. <laughs> Evet, bu da böyle bir moddu sevgili YouTube. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek hoşça kalın. Bye bye.